Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. İzleyen herkesin niyetine, izleyene özel falımıza bakacağız. Varsa bir düşünceniz, bir niyetiniz aklınızdan geçirerek başlayabilirsiniz. Şu konuyla ilgili e, cevapları almam için gibisinden kişisel bir niyetiniz. Ben hepinizin niyetlerine cevap vermesi niyetiyle açıyorum ve şimdiden teşekkür ediyorum yorum ve beğenileriniz için arkadaşlar. Bir hasta bir insan var, onunla ilgili çok dua ediyorsunuz. O insanın şifası geliyor arkadaşlar. Yani kendisi için, hani onun için hayırlı olan neyse böyle dua ediyorsunuz. Yani o kişi için çok güzel haberini de alacaksınız. Evet, bir üzüntünüz var ama bir insandan gelecek bir e, telefon konuşmasıyla olabilir bu. Uzaktaki birisiyle telefonda konuşup hani sizi üzecek bir şey söyleyebilir, e, kıracak bir şey söyleyebilir veya hani e, kendisinin de üzüldüğü bir durumu sizinle paylaşabilir. E, birisiyle görüştükten sonra böyle bir üzüntünüz var. Tam böyle bir konuda eşinizi buluyorsunuz arkadaşlar. Hani ruh eşi derler ya, ama duygusal olarak düşünmeyin bunu. Ee, hani yaptığınız iş mesela tam benim birlikte çalışabileceğim insan di- diyebileceğiniz birisi ya da e, yeni bir yere mi taşındınız? Aha, tam anlaşabileceğim türden bir komşu e, ya da yeni bir eğitime mi başladınız? İşte tam istediğim gibi bir e, sınıf arkadaşı, bir iş arkadaşı. Böyle düşünün. Bir konuda tam denginiz, böyle size ayna tutan insan, birebir böyle örtüşeceğiniz, özellikleriniz birbirinize uyumlu bir insanla karşı karşıya geliyorsunuz. Tabii ki ilişkide olabilir. Hani ilişki gibi düşünmeyin dedim de geniş düşünün anlamında söyledim. Ee, bir konuda resmen ruh eşinizi bulacaksınız. Yüz yüze geleceksiniz. Bu da çok yakın arkadaşlar. Böyle hani bir hafta, on gün bu insan aniden böyle karşınıza çıkacak. Üzüldüğünüz bir şey var ama üzülmenize rağmen kabullenmeye başladığınız bir şey, bir insanla ilgili. Sanki böyle toz konduramadığınız bir insan, hani böyle inanmışsınız, inanmışsınız. Aslında kullanılıyorsunuz bir şekilde, e, sömürülüyorsunuz ama kondurmak istemiyorsunuz. Fakat e, böyle zaman geçtikçe geçtikçe hani öyle değildir falan diye düşünmüşsünüz hep ama artık böyle yavaş yavaş e, durumu gerçekçi bir şekilde hani sömürüldüğünüzü ya da kullanıldığınızı ya da duygusal olarak istismar edildiğinizi bir şekilde, neyse bu konu, o insanın da hani aslında çok gözünüzün yaşına bakmadığını, bunu gerçekçi bir şekilde hani artık taraflı davranmadan o insanı olduğu gibi görmeye başlamışsınız. Bununla ilgili de bir böyle hani biraz boyun bükmüşsünüz, yani buruk, üz-, üzgün görünüyorsunuz. Çünkü sizin, e, hani sevdiğiniz, değer verdiğiniz, yani öyle olmadığına inanmak istediğiniz bir insan, yani öyle olduğunu kabullenmek de sizi biraz böyle üzüyor, çökertiyor, aşağı çekiyor ama e, bu tabii ki güzel bir şey kendiniz adına.
Hani kimseyi olduğundan fazla görmek, olduğundan fazla değer vermek, kim olursa olsun ne kadar seversek sevelim doğru değil biliyorsunuz. Ee, hani bununla yüzleşmek ne kadar acı da olsa, sizi aşağıya da çekse, belki ağlasanız, dövünseniz bile e, güçleniyorsunuz burada arkadaşlar. O üzüntü geçecek, onun ardı aydınlık. E, bir elmas çıkmış. Bu, e, bunu maddi bir şey olarak düşünmeyin. E, bu aslında sizin içinizdeki bir kıymet ama e, şöyle acıdan besleniyor. Nasıl mesela kömür elmasa dönüşüyor ya arkadaşlar. Kapkara bir şey, kötü kokan, işte böyle ne bileyim hoşlanmadığınız, yani elinizi kirleten, tuttuğunuz zaman, baktığınız zaman size zevk vermeyen bir şey, bir acınız var sizin. Uzun zamandır da yaşadığınız bir şey böyle kalbinizin ortasında. Ee, hani ama çok böyle dua dua etmişsiniz ya, belki yıllardır ediyorsunuz böyle içinizde o acı. O acı artık öyle bir şeye gelmiş ki o kömür böyle elmasa dönüşmüş. Ee, burada bakın arkadaşlar bir elmas. Böyle görüyor musunuz? Üçgen forma benzer bir şekilde çıkmış. Siz de buradasınız. Kapkara bir şekilde böyle başınız yukarıya dönük böyle dua ediyorsunuz yani. Ee, bu sıkıntıyla ilgili ama orada işte o sıkıntı içinizde kala kala orada böyle bekleye bekleye elmasa dönmüş yani bir kömür gibi arkadaşlar. Neyse bu derdiniz e, sizin aynı zamanda dermanınız. O kadar söyleyeyim. Hani yüreğinize yük olan, yıllardır size acı çektiren, üzen bir şey sizi aslında olgunlaştırmış, sizi bambaşka bir şeye dönüştürmüş, bambaşka birisine dönüştürmüş. Bu elmasın da kıymetini bilin. E, bu acının, bu derdin, bu bir aşk acısı olabilir, bu e, ne bileyim mesela babasız büyümüşsünüzdür, bunun acısı olabilir yıllarca. Ama neyse, her neyse o içinizdeki yara size derman aynı zamanda yani. Anlatabildim mi, ifade edebildim mi bilmiyorum. Sahip çıkın yani, o acınıza sahip çıkın. O sizi bugün olduğunuz kişi yapmış. Ee, böyle bir gerçeğe çok benzemeyen bir orta, sanki böyle bir sirk ortamı ya da böyle hani e, karakterlerin gerçek olmadığı böyle tiyatroyla falan mı uğraşıyorsunuz? Yani böyle bir hani kostümler, böyle değişik e, sıra dışı insanlar var etrafınızda. Belki e, etrafınızda biraz yabancılaşmış olabilirsiniz. Hani ya ben neredeyim, niye böyle davranıyor insanlar, bu nasıl bir ortam gibi anlam veremediğiniz durumlar içinde kalıyor olabilirsiniz.
Sanki etrafınız bir sahne, herkes kostümlü, böyle e, üç boyutlu bir filmin içinde gibisiniz yani. Garip bir şey. Eğer hani tiyatrocu falan değilseniz ya da bu tip şeylerle ilgilenmiyorsanız ya da kostüm dikmiyorsanız, makyöz değilseniz, bu ortamların içinde değilseniz etrafınıza yabancılaştınız demektir yani. O niye o şapkayı takmış, o niye öyle renkli giyinmiş, sanki bir sirkteymiş gibi kendi hayatınıza yabancılaşıyor olabilirsiniz. Etrafınızdaki karakterleri tanıyamıyor hale gelmiş olabilirsiniz. Çünkü bu ortam size zevk vermiyor. Yani böyle e, hani tiyatrocu değilseniz diye o yüzden belirttim. Bu ortam size zevk vermiyor. Sizi yoran bir ortam olarak görünüyor yani. Etrafınızdaki insanların böyle e, kostümleri falan artık görmek istemiyorsunuz. Yani sanki herkes e, maskeli gibi. Çok sıkıntı yaşatmış size. Aman aman diyeyim yani onlar e, tehlikeli uçlar, böyle kendi hayatınıza yabancılaştıysanız birdenbire insan evin içinde kendi kardeşine, kendi e, eşine bakıp ya kim bu, ben niye niye benim yanımda, hani o kadar böyle aynı evin içinde yaşadığınız insanlara bile yabancılaştıysanız e, bu çok e, tehlikeli bir uç. O yüzden dikkat edip kendinize gelin, biraz e, gerçekçi olmaya çalışın. Size sıkıntı veren bir durum olarak görünüyor bu arkadaşlar. Lale çıkmış, bolluk, bereket, e, biraz böyle zamanı var gibi görünüyor. E, çok yakın değil ama çok uzak da değil. Yani böyle iki üç ay gibi düşünebilirsiniz. iki üç ay sonra böyle bir bolluğa kavuşuyorsunuz. Bir bereket akmaya başlıyor. Yani sürekliliği olan bir şey. E, biliyorsunuz her mevsim açacak bir şey yani. Kedi, kedi gibi böyle tavırları ya da hali tavrı hani böyle kediye benzeyen birisi var mı etrafınızda, böyle biraz oyunbaz e, ya da ne bileyim gözleri falan böyle kedi gibi deriz ya bazıları için, biraz böyle kediyi andıran bir insan yüzü çıkmış. E, üzgün sizden bir şey bekliyor gibi çıkmış bu insan. E, çok böyle hem mahcup duruyor karşınızda hem mahzun, hem e, sizi kırmış hem size kırılmış olabilir yani böyle e, bir şekilde sanki böyle sizden e, af bekler gibi ama kendisi de kırgın. Yani garip, garip bir halde çok üzgün çıkmış bu insan. Bu insan kimse varsa böyle bir yakınınız, e, biraz böyle samimi bir şekilde iletişim kurmayı deneyin derim yani. E, ikinizin de buna ihtiyacı olabilir arkadaşlar. Bir kadın size bir şey verecek, bir böyle sanki harita. Yani bilmediğiniz bir yola gidiyorsunuz gibi düşünün.
Ee, evden çıkarken anneniz size bir harita veriyor ve bütün yol nereden gideceğiniz, ne zaman nerede duracağınız hepsi elinizde. Birisi size böyle çok güzel bir, hani bu bir iş formülü olabilir. Ee, yani size birisi gerçekten çok güzel yol gösterecek. Bu bir kadın olarak görünüyor. Elinize öyle bir şey veriyor ki arkadaşlar, onunla artık böyle e, Fizan'a kadar gidersiniz. Sizi tutan olmaz yani. Size ne yapmanız gerektiğini tek tek tek, hani sanki böyle bir yetki belgesi, belki böyle bir şey veriyor olabilir bir insan size. Hani artık bu işi yapabilir gibisinden bir diploma, bir ehliyet, böyle bir şey olabilir. Verdiği şey sizi çok sevindirecek. Kalkıp oynuyorsunuz yani böyle alırken onu. Ve tam gazla ilerleyeceksiniz yani bayağı böyle tam gaz ilerleyeceksiniz artık elinizde o şey olduktan sonra e, sanki önünüze hiçbir engel çıkmazmış gibi güzel bir şekilde ilerliyorsunuz. Evet, hanenin yarısı aydınlık, yarısı karanlık gibi çıktı. Ee, karanlık olan taraf da aydınlanıyor. Ee, bu şey gibi arkadaşlar, hanede sıkıntılı bir kişi, e, aslında böyle hani e, siz pozitif olan taraftasınız ama birisi sürekli negatif bir şey, e, hane içinden birisi. Yani mesela eşiniz olabilir. Siz çok pozitifken ya da iyi bir şeyler için çalışıyorken o tam tersini yapıyor olabilir bugüne kadar. Ama böyle sizin aydınlığınız o tarafa da geçmeye başlamış, ona da sirayet etmeye başlamış ve hane içi aydınlanıyor böylece. Yalnız e, hanenin dışında bu hane hakkında konuşan iki kişi var. Bunlar kötü amaçlar besliyor. E, hani kötü şeyler yapıyor olabilirler. Şimdi ismini anmayayım burada. E, iki kişi böyle e, bakın burada kafa kafaya vermiş. Biri buradan geliyor, biri buradan geliyor. Sanki bu hanenin içine böyle karanlık bir şeyler dökmeye çalışıyorlar. Dikkat edin, korunun. E, sirkeli suyla, tuzlu suyla evinizi silin sürekli arkadaşlar. Havalandırın, tütsü yakın. E, dua okuyun. E, hanenizi koruyun yani böyle bir şey e, tepenizde bugünlerde olabilir. Evet, bu kadar falımız. E, bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.